Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizinle bir 3D çizim yapacağız. Evet, bir küp çizimi. Şimdi ben bir kere kare kağıt üzerinde anlatıyorum. Daha kolay olsun diye. Daha sonra bunu sizlerden kareli kağıda yaptıktan sonra düz A4 kağıdında yapmayı deneyeceğiz. Evet. Şimdi tam şöyle göz kararı defterimin orta kısmından bir nokta belirliyorum. Daha sonra buradan bakın 1, 2, 3, 4, 5 kare. 5. karenin uç noktasına bir ucuna bir nokta koydum. Daha sonra aynı işlemi sağ taraftan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Bu noktadan aşağıya doğru da sayalım. Kaç kare? 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5. kare bakın. Evet. Böyle daha kolay olsun diye sizlere çizdim. Daha sonra aynı işlemi aşağıya doğru yapıyorum. Çünkü bunun karşılığını, paralelini aşağıya yapacağım. Şimdi üst tarafı bir yapalım. O zaman daha kolay anlayacaksınız. Bakın. O koyduğum noktalardan birleştiriyorum cetvel yardımıyla. Elimden geldiğince bastırarak çizmeye çalışıyorum. Evet. Bakın sevgili öğrencilerim, burayı yaptım şimdi. Bakın bir üçgen gibi oldu. Şimdi bu noktadan aşağıya yine 5 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Ve bakın tam orta noktanın karşılığına gelecek şekilde paralel olacak biçimde bu 5. saydığım karemin ve yukarıdaki orta noktanın karşısına bir nokta koyuyorum. Şimdi işimiz kolay bakın. Zaten burada açık uçlar var ve bu uçları ortadaki noktaya birleştireceğim. Birleştirdim. Evet. Burayı da birleştirdim. Bakın burada bir kare oluştu. Şimdi yapmam gereken işlem nedir? Onu söylüyorum hemen. Bakın sevgili öğrencilerim. Hani burada yine bakın noktalar var. Tam orta nokta. Bu orta noktadan aşağıya doğru yine kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12.
Karede yine bakın bu hani en ortadaki noktalarımız var ya, o en ortadaki noktalarımızdan şu son noktadan 12. saydığım karenin son noktasına düz bir çizgi çiziyorum. Düz çizgimi çizdim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi yapmam gereken buradan çapraz olarak buraya üçgen çizeceğim. Nasıl? Bakın bir, daha doğrusu burada saymayalım. Burada şu şekilde yana doğru gitmesi gerekiyor. Bakın şöyle aşağıdan sayalım. 1, ikinci karenin buradaki noktasına bakın eğik bir çizgi çizeceğim. Üçgen oluşturacağım. Aynı şekilde buranın simetrisini yapacağım. Buradan sayalım. Buradan da sayalım. Mesela bu ortadaki düz çizgiden 1, 2, 3. noktadaki alttan da 1, 2, ikinci noktadaki kısma evet çizgi çiziyorum. Şöyle çıkarayım çünkü cetvelim düz durmayınca güzel olmuyor. Çizdim. Daha sonra yapmam gereken işlem bu dıştaki uç noktalarından, bu noktalardan buradaki ayarladığım noktaya birleştirme yapmak. Birleştiriyorum. Birleştiriyorum. Bakın. Üst taraftan bakılan bir küp gibi düşünün. Daha sonraki işlemim ne? Evet, daha sonraki işlemim sevgili çocuklar. Buradan sonra artık hep aşağıya doğru çizgiler çizeceğim 2 santim. 2 karelik diyelim. 2 karelik. Ne yapıyorum? Öncelikle sevgili çocuklar, şu noktadan bakın. Bu noktadan 1, 2, 3, 4. 4 tane kare var bakın. Artık buradan itibaren çizimlerimi yapmaya başlayacağım. Şöyle diyeyim hatta. Buradan yanıltmayayım size. Buradan Şu yan taraftan sayarsak şurada bir çizgi olması gerekiyor. Yani bu noktadan dışarıdan saydığımızda 1, 2 kare. 2 kare sevgili çocuklar. Başlıyoruz şimdi. Evet. Düz çizgilerimizi çizmeye başlıyoruz. Hep 2 kare boşluk kalacak biçimde. Bakın. 2 karelik, 2 karelik hazırlıyorum. Evet. Aşağıya doğru 2 karelik düz çizimler yapıyorum. Evet. Bu çizimlerim bitti. Şimdi bu çizimleri yaptıktan sonra sevgili öğrencilerim, sizden isteğim artık düz A4 kağıdına geçtiğimizde ya da yetiştiremezsek ola ki bunun üzerinde bu geçtiğimiz çizgilerin üzerinden pilot kalemle cetvel yardımıyla geçmenizi isteyeceğim sizlerden. Şimdi sevgili çocuklar, yapmamız gereken diğer işlemimiz şu. Önce onu bir çizelim, ondan sonra devam edelim. Bir defter sayfası görüntüsü vermek için hani bunu buradan kopardıktan sonra şu şekilde, evet, kırmızı kalemimle çizdim. Buradan da kaç kare bırakmışım? 1, 2, 3, 4 kare. 4 karelik. Şimdi gölgeleme işlemine geliyoruz. Gölgeleme işleminde ne yapmamız lazım? Buradan ışık aldığını düşündüğümüz için buradaki kalan kısmı daha koyu, burası daha açık olacak. Başlıyorum. Nasıl yapıyorum? Her zaman kare kalem çalışmasında yatay tutarak şu şekilde boyuyorduk. Hatırlıyorsunuz. Boyuyoruz.
Burayı daha koyu tutuyorum bakın. Bu kısmı daha koyu yapıyorum. Evet, daha koyulaştırıyorum. Bu taraftaki kısmı daha açık yapacağım. Çünkü burası sol tarafa göre daha ışık alıyor. Evet, en tepe noktamızda güneşi dik açıyla aldığı için orası bembeyaz olmalı. Evet, şimdi böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yapmamız gereken işlem makas. Şimdi sevgili öğrencilerim, ben peçeteyle de evet burayı dağıtalım. Daha hoş olur o zaman, hani kara kalem çalışmamız gibi. Şöyle dağıtalım. Dağıttım. Dediğim gibi lütfen pilot kalemle bu noktalardan geçin. Çünkü o zaman daha net ve daha güzel görünüyor çalışmamız. Evet. İsterseniz bu şekilde cetvel kullanmadan elimle düzgün yapabilirim derseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bakın bu işlem bitti. Bu işlem bittikten sonra sayfamı kopartıyorum defterimden ve ne yapıyorum? Evet, bir makas alıyorum ve makas yardımıyla bakın şu en üstteki çizgiden kesiyorum. Evet. Sanırım görünüyor. Ama siyahlığını kaybetmeden yapmaya çalışın lütfen.
Ve böyle. Şimdi şuradaki parçayı da alacağım ki görüntü güzel olsun. Evet, şimdi bakınız. Sevgili çocuklar. Evet. Aslında bakın böyle upuzun ama şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Evet, tekrar gösteriyorum şu şekilde. Gördünüz mü? İşte böyle. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili çocuklar, gölgeleme yapmayı unuttuk. Hemen şöyle bir ikinci karenin alt hizasından şöyle yana doğru şöyle tam şunun orta kısmına gelecek biçimde sevgili öğrencilerim. Bir gölgeleme de yapıyoruz ki bu gölgeleme de çok etkili çünkü resmimizde. Evet, peçete yardımıyla dağıtıyorum bunu da. Şimdi tekrar gösteriyorum sizlere. Evet, bakış yönü açısı çok önemli. Gördüğünüz gibi. Evet. Tekrar hepinize kolay gelsin.